Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evimizde bulunan tavalarımızın ağız kısımlarına kartondan kapak yapacağız. Kızartmalar, patates kızartmasında veya biber, domates kızartıyoruz. Bunun içerisindeki zeytinyağı çok sıçrıyor. Ondan dolayı hem üzerine kapak bulamıyoruz hem de kapak bile olsa müthiş bir şekilde kirletiyor. Onun için elimizde bulunan, evlerde herkesin evinde bulunur. Bu gördüğümüz karton kutular. Bu karton kutular biliyorsunuz ki her zaman için atılır ve çöpe gider. Bunun temiz olanlarını ayırıyoruz ve bu tavalara güzel kapak yapıyoruz. Tavuk kızartmasında, et kızartmasında üzerine koyacağımız bu kapaklar mükemmel olacak. Şimdi size onu göstereceğim. Önce bir üzerindeki bu gördüğümüz bantları şöyle bir alıyoruz. Bakın. Bu bantları bir çıkarıyoruz. Şimdi ben size ölçülerini göstereceğim. Bu tavamız 32 santim. Zaten arkasında da burada yazar 32 santim diye. Tavamızı bu şekilde koyduk. Ortalı, orantılı bir şekilde. Şimdi bunun etrafından 1 santim geniş olarak alacağız. Bakın şöyle elimizi tuttuğumuz zaman bu 1 santimi kendisi ayarlıyor. Hiçbir zorluğu yok. Sadece tavamın üzerine birazcık bastıralım ki kaymasın. Yani eğri de olsa çok önemli değil. Çünkü üzerine kapak olarak duracak. Bakın metreyle de ben size göstereyim bunu. Tavamızın 32 santim ağız kısmı. Bizim çizdiğimiz kısım da 2 santim, yani birer santim kenardan bıraktığı zaman 34 santim. Şimdi bunu elimizde bir maket bıçağımızla bu şekilde çıkarıyoruz ve bir yerden başlıyoruz. Önce bir çiziyoruz. Kalemle gittiğimiz yerden biraz daha kısa olabilir.
Kartonlar da katman katman olduğu için önce bir çizersek daha rahat keseriz. Yani kalemle çizdiğimiz yeri önce bir alalım. Tabii siz bir seferde ben alabilirim diyorsanız birazcık maketin ağzını açıp bakın içine oturduktan sonra ne kadar kolay olur. Evet, gördüğümüz gibi kartonumuzu çıkardık. Yalnız elinizi çok hızlı sürmeyin. Karton çok kötü keser ve acıtır. İçerisinde ilaç olduğundan dolayı. Şimdi bunu kestik. Elimizde ufak olan karton var. Elimizdeki ufak kartonu da bunun üzerinde kesebiliriz. Onda diğer ufak olan yine bakın böyle bir tava. Ondan biraz daha ufak bu. Yine 1 santim kenarından artırarak görüyorsunuz. Aynı şekilde bunu da keseceğiz. Yine azıcık kısaltıp çizmekte yarar var. Düzgün çıkması için.
Bundan bir tane daha çıkaracağız. Onu ben çıkarırım. Şimdi ben size bunları göstereceğim şimdi nasıl olduğunu. Bakın. Bu tavamız. Bakın üzerine kapatıyoruz. Bir de buna delik açıyoruz arkadaşlar. Üçgen şeklinde. Bakın şöyle. Bunu neden yapıyoruz? Bunu da içindeki buharını dışarıya atsın diye yapıyoruz. Hangi tarafını kullanırsanız o size bağlı. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan buhar dışarı çıkıyor ve kesinlikle bizim ocağımıza sıçramıyor. Bundan ufak olan tavalara da kullanabiliriz bunu. Şöyle göstereyim şimdi. Bakın. Hangi tarafı temizse o tarafı iç tarafa getirebilirsiniz. Aynı buna da bir delik açalım. Arkadaşlar bunlar zaten ikişer üçer kullanımlık oluyor. Gördüğünüz gibi bakın. Kapattık. Şimdi diğer tavamızda bile bunu kullanabiliriz. Biraz geniş olur ama demek istediğim yani büyük olanı küçük tavallarda da kullanabilirsiniz.